Havaların ısınmasıyla birlikte yaz aylarının vazgeçilmez aksesuarı olan güneş gözlükleri vitrin ve tezgahtaki yerini aldı. Uzmanlar sahte güneş gözlüklerinin katarakt gibi hastalıklara neden olabileceğini belirterek vatandaşların güneş gözlüğü alırken kaliteye dikkat etmeleri konusunda uyardı.
Toplumda aslında şöyle bir yanlış algı var. Pahalı gözlük aldığımız zaman kaliteli gözlük alıyoruz algısı var. Aslında çok pahalı gözlük aldığınız zaman çok kaliteli gözlük almıyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken tabii ki marka önemli bir şey. Toplum tarafından bilinen belli markalar var ama maalesef o markaların da şu anda çok değişik kalitede ürünleri çıktığı için gözlük alırken en dikkat edilmesi gereken şey özellikle güneş ışığını zararlı UV dediğimiz gözün algılayamayacağı radyasyon yaymaktadır.
Yaz mevsiminde vatandaşların güneş gözlüğü kullanımında artmaya başlarken uzmanlar tercih edilmesi gereken gözlüklerin gözü güneş ışınlarından zararlı etkilerinden koruyan camlardan üretilen gözlükleri tercih etmesi gerektiğini belirtti.
UV korumalı olmalı. En başta buna dikkat etmek lazım. Toplumda yine yanlış bilinen bir şey var. İşte polarize güneş gözlükleri tercih ediliyor. Polarize evet güneşi keser ama her polarize güneş gözlüğü kaliteli gözlük olacağı anlamına gelmez. UV 200, UV 400 ve UV 600 gibi cam şeyleri vardır. Mesela sahil kesimde veya kayak yapan birisinin UV 400 korumalı cam kullanmasını tercih ederiz. Toplumda şu an maalesef çok sayıda marka gözlüğün ikinci hatta üçüncü kalitesi ürünler piyasaya sürülmekte. Şu anda en çok karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi de o zaten. Biz tabii mağaza olduğumuz için orijinal ürünü satıyoruz. Ama vatandaş gelip diyor ki ya diyor sizin işte diyor sizden aldığımız diyor şu ürün diyor şu marka diyor. İnternette diyor işte şu fiyatına diyor yarı fiyatına. Vatandaşın bunu sorgulaması lazım. Her polarize cam kaliteli demek anlamına gelmiyor. Polarize sadece güneşi keser.
Güneşin hissettirdiği bir dönemdeyiz. Gözlerimizin koruması, ozon ışıklarının dikey geldiği için, tam süzülerek gelmediği için, yani dolayısıyla zarar verdiğinden güneş gözlüğüne mutlaka bir eğilim göstermemiz lazım. Burada da markalı ürünleri tercih etmeliyiz. UV 400 ve üzeri türü koruması yüksek olan güneş gözlükleri tercih etmeliyiz. Plastik özellikli boyama camlar var. Bunlar da gözü yakar. Yani farkında olmazlar. 50 lira 100 lira benzer yani işporta tarzı veya bijuteri tarzı yerlerde cazip gibi görünebilir. Bence bu tür şeylerden uzak durmaları lazım. Bu tür camlar da belki ilk başta fark etmezler ama ileriki zamanda katarağa yol açabilecek boyuttadır. Bunu zaten Hekimlerimiz de söylemekte, cam üretici firmalar da söylemektedir. Güneş gözlüğü kullanmak şart. Gelen direkt ışık gözümüzü ziyadesiyle zarar verdiğinden koruma altına almamıza fayda var. Nitelikli gözlüklerle bunlar ancak mümkün. Vasat güneş gözlüklerinden uzak durmalı diyorum. Kullanılabilecek iyi bir gözlük, yani ekonomik yönden bakacak, yani ekonomik bir bütçeye baktığımız zaman 350-400'den başlayıp yaklaşık 6-7 bin liraya kadar segment geniş. Yani ideal bir gözlük tabii ki 1000 lira ve üzerindedir.